Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Selamlar, saygılar, Miye Teknoloji hissemizle beraberiz. 681 noktasına gelmiş bulunmakta. Arkadaşlar hissenin şu tarz hareketlerinin tabiri caizse hani kısa vadeli düşünenler için bir nimet olarak görüyorum ben. Gördüğünüz üzere nasıl bir hareketlenmeler var. Yüzdesi olarak bakarsanız hatta yani fiyat olarak bakalım. Şimdi yüzdesi olarak biraz zaman alır. Ne yapmış? 696, ne yapmış? 640, ne yapmış? 709, sonrasında tekrardan 670'ler, sonrasında 720'ler, sonrasında 660'lar. Yani değişik düşük hareketler yapıyor. Tamamen arkadaşlar kısa vadeli milletin cebini doldurma çabası diye düşünüyorum. Ben Miye Teknoloji'ye çok fazla güvenmek istemiyorum. Hala bölünme onayı falan da gelmedi. Valla hani nerelere gideceğini ben tahmin edemiyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Çok da fazla yorum yapmayacağım. Destek olarak 663'ü görmüş indikatörümüz. Squeeze Momentum indikatörümüz de ufak bir yeşillenme olmuş fakat sonrasında sıfıra doğru hareketlenmiş. Direnç olarak da arkadaşlar not olsun 705.5, 709 noktaları. Dirençin ikincisi de 724 ve 720 noktalarından geçtiğini hatırlatıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı çimento hissemizle beraberiz. 33.36'ya kadar gelmiş bulunmakta. Yatay hareketine devam etmiş bugün de. Bugün nereler arasında gidip gelmiş? Yaklaşık olarak 32.88'leri de denemiş açılışta. Sonrasında şöyle bir kendine destek belirlemiş. 33.80 gibi bir. Sonrasında arkadaşlar yatay hareketlerle beraber yani 1.33.50, 1.33.26, 24 vesaire o tarzda hareketlerden sonra 33.36'da kapanışını yapmış. Squeeze Momentum indikatörünün bu şekilde yeşil olması biraz sevindirici. Fakat arkadaşlar hani çok da hani boyutsal olarak bir ivme kazanmadığı için zaten direnç çalışmasını da çok fazla yapamıyor. Yaparsa eğer zaten belli 34.16, 33.80, daha da yukarılarda 34.54, 34.38, daha da yukarılarda arkadaşlar. Şurada bir 35 seviyemiz var. Sonrasında 35.46, 35.18 diye doğru gidiyor. Tamamen yükselmemiz için tabii ki de burada bayağı bir kalıcı hareket yapmamız lazım arkadaşlar. En azından bir 8 veya 10 saat bu çizgiden hani ayrılmamız lazım ve direnç çalışmalarına şöyle kuvvetli bir yeşil mumla desteklemesi lazım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar, Borsa Mühendis hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere aynısını Miatek'te de yaptım. Ya bu tarz yüksek fiyatlı hisselerde yani çok garip değişik hareketler gelebiliyor. Aynısı keza şurada da olmuş. Hani şurada 9.45, 10.0 civarlarında açılış fiyatı 813 iken tam 893'e kadar çıkmış görünümü var. Ondan sonrasında arkadaşlar zaten bakalım.
Pazartesi miydi bu? Aynen, pazartesi kapanışı nerede yapmış? Tam olarak 863'lerde yapmış. Arkadaşlar yani şu görünüm gerçekten çok garip. Aynısı burada da olmuş arkadaşlar. Tekrardan 850 seviyelere bir direnç çalışması, sonrasında geldiği noktayı görüyorsunuz. Diyecek fazla lafa gerek yok. Direnç olarak not kalsın. 845, 831 dirençleri, 857 ve şurada 848 dirençleri de mevcut. 898 ile 889 arasında da bir direnç daha mevcut. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. 230.2'ye gelmiş bulunmakta arkadaşlar. %0.70'lik bir artış oranında mevcut. Arkadaşlar Perşembe günü şöyle bir açılışla başlamış. Yaklaşık olarak destek civarlarında açılışta. Seans sonuna doğru güzel bir hareketle kendini bu seviyelere doğru taşımış ama direnci de geçememiş gözüküyor. Direncimiz neymiş? 231.1 ve 230.4 arasında olmuş arkadaşlar. Daha da geniş perspektiften bakarsak yukarılarda 238.5'in olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Hatta şöyle şuraya bir alt V ile pardon, bunu koymayacaktık. Alt H aynen 238.5'e şimdilik şöyle koyalım. Aynen arkadaşlar, bu çizgiyi önemli direnç olarak söylüyorum sizlere. Genel görünüm zaten Squeeze Momentum indikatörü de sondaki alıcılı mumlarla beraber arkadaşlar güzel yerlere gitmiş bulunmakta. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar, CV Enerji Mühendislik hissemizle beraberiz. 316.50'ye gelmiş bulunmakta. Şimdi hareketlerimize bakalım şöyle Perşembe günü. Perşembe günü tam olarak buradan açılış yapmış ve ufak desteklerin de aşağısına inerek tekrardan yükselerek tepki hareketiyle sonrasında tekrardan desteğin de aşağısına gelerek arkadaşlar şu iki desteğin arasında bayağı bir süre devam etmiş. Seans sonuna doğru 321.75 seviyeleri denenmiş ve sonrasında tekrardan salınıma geçmiş arkadaşlar. Squeeze Momentum indikatöründe de açık yeşil görünüm başlamış bulunmakta ama sonrasında koyu yeşile doğru kaymış bulunmakta. Arkadaşlar bu iki tane mumun buralara kadar yukarı gitmesi her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Dikkat edin derim ben. Aynısını keza burada da yaşamışız. Bir direnç çalışması. Bu direnç çalışması olmamış fakat bu direnç çalışmasından sonra nerelere geldiğini görüyorsunuz. Bu da sabah saatlerinde gelen bir direnç çalışması olmuş. Buradan gelen alsın indikatörü tekrardan şaşırtmış ve fiyatın nerelere geldiğini görebiliyorsunuz. İndikatörler her zaman olumlu sonuç veremeyebilir. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Direnç çalışması yaşamış 120.9'a. Arkadaşlar sonrasında ufak bir salınım hareketi yaklaşık 118'ler görülmüş. Sonrasında Tam olarak 15.30'dan sonra güzel bir mum hareketi olmuş arkadaşlar. Yaklaşık 120, sonrasında 122, sonrasında şu direnci de denemiş bulunmakta. 122.7'leri denemiş gözüküyor. Sonrasında arkadaşlar tekrardan bir satışla 120.8'e gelmiş bulunmakta. Squeeze Momentum indikatöründe de açık yeşilli görünümden koyu yeşilli görünüme geçtiğimizi görüyoruz. Burada gelen al sinyal indikatörü doğru mu yanlış mı bunu ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik grafik bu şekilde, indikatörler bu şekilde yorumlamış. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 150.6 seviyesine kadar gelmiş bulunmakta. Arkadaşlar şöyle Perşembe günü sabah saatlerine bakalım. Baktığımızda birazcık kırmızı mumlar devreye girmiş arkadaşlar. Sonrasında desteğin de aşağısına gelmiş. Ve şuralarda devreye giren bir alıcılı mum çubukları var. Squeeze Momentum indikatörünün önünde gördüğünüz üzere 151.6'ya kadar sürülmüş. Sonrasında 150.6'ya kadar düşmüş bulunmakta. Arkadaşlar seans sonunda böyle gelen hareketler pek fazla güven vermiyor gibi gözüküyor. Ama siz de bilirsiniz. Yani siz bilirsiniz, indikatör bu şekilde al sinyal indikatörünü yakmış bulunmakta. Squeeze Momentum indikatörü de sorunsuz bir şekilde açık yeşil konumuna gelmiş. Şimdi bakacağımız dirençler 151.2 ve şöyle 150.8, daha da yukarıda 154.1 ve 153.4 gözüküyor. 15 dakikalık periyotta baktığımız için bu kadar. Desteğimiz neymiş? 149.3, 148.5, şöyle 147.9 ve 147.3 destekleri gözükmekte. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı